Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz Viskhy kanalına. Stranded Deep oynayacağız biz. Aga. Yani benim oynadığımda çok evvel oynamıştım ben bu oyunu. Benim oynadığımda bu oyun bildiğiniz patatesti. Yani tarlaydı her yer. Bakalım abi birlikte oynayalım. Oyun ne hale gelmiş? Nasıl geliştirmişler? Belli başlı şeyler hatırımda ama yani kaç sene oldu? iki seneye geçmiştir ya ben bu oyunu oynadığımda. Büyük olasılıkla iki yıldan fazla bir zaman oldu. Oyun sesi bu arada çok fazla geliyor hala. Bu arada biz uçuyoruz. Okey, aşağı ne oluyor? Sakin olun. Soğukkanlılığımızı koruyalım aga. Uçak düşerken çayımızı içelim. Sıkıntı yok. Kesin bir şey, bir şey çarpacak kafamıza. Çarpmadı. Büyük ihtimalle biz kafa attık bir şeye. Evet, şurada ilerle yavrum. İlerle ilerle canım. Acaba kabine mi buradan girebiliyoruz mu? Pilot nerede abi? Pilot bey. Oğlum herkes mi? Oğlum millet gitti kaçtı da ben mi kaldım? Ne oluyor lan? Oğlum bir dakika. Bir saniye canım benim. Hiçbir şey alamıyoruz. Ulan şu telefonu bari alsaydık kurtulduk ya. Neyse beyler. Çıkalım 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 çıkalım. Bu arada patlıyor her şey dediğim an. Birinci gün botumuzun üstündeyiz. Ben şuradan şunu alabiliyordum galiba. Alabiliyor muyuz? Ya, E ile alıyormuşuz. Şimdi biz adamız buraysa. Ulan dur. Yattık. Ha, W A S D ile yönlendiriyoruz. Güzel. Tamam abicim. Sağ tuşla çek diyor bana. Tamam. Çünkü suda kalırsa herhalde bu gidiyor. Biz bunu çekebildiğimiz kadar yukarıya çekelim. Okey. Şimdi bana ne diyorsun sen? Adayı ara. Taba basıp inventory'yi aç dedi. O ara bir ne oldu abi? Bir drop girdi. Her defasında bunların elime gelmesi tırışka bir şey. Bu yengeçler kalsın. Lan. Oha. Oğlum yengeçler saldırıyor muydu bize? Aa. Saldırmıyor da biz üzerinden geçince herhalde canımız yanıyor. Yani bakalım. Çok çok bir şey de yapmamış gerçi. Odun topladık. Ee, bir de böyle bir şunları mı alabiliyorduk? Şu crafting'den şu stone tool yaptım. Ee, nerede o? Tamam, bunları aldık. Tamam, bir, bir tane veriyor. Biz şimdi ne diyor? Crafting menüyü bas bir kere C'ye. C tuşuna bastık, açtık. Tamam. Ee, nereye atacağız? Bir dakika. C'ye bas. Ee, knife. Bıçağı. Tamam, onu yaptık. Sağ tuşla ata dedi. Bıçak yap diyor bana şimdi. Tamam, yaparız. Dert değil. Bıçak nasıl yapacağız bilmiyorum ama muhtemelen bakalım. Ne istiyor? Halat istiyor. Yaparız. Sıkıntı yok. Halatı nasıl yapacağız? Bir görmek lazım onu. Bıçağım Burada var. Bunlar acaba? Aa, yaptım. Neden yapıyoruz ki biz halatı bu arada? Bir dakika. Ha, lashing. Anladım. Okey, yani bunlardan. Bıçağı ver kral. Uy, işte bu ya. Kral ya. Watch mı? Ha, saatine bak. Şu an statü sağlıklı. Avlanmam yok. Avlanma işini halledeceğiz canım benim. Sıkıntı yapma. Şu adayı bir ufak bir tokatlayalım. Yengeç öldür ve yengecin derisini yüz diyor bize. Şöyle geldik. E'ye basılı tutarsan yengecin derisini yüzüyor. Okey. Bir tane kamp ateşi yapalım diyor. Tamam, bir de tamam şundan yapacağız herhalde. Bir tane de kamp ateşi. Kamp ateşi nasıl yapıyoruz canım benim? Burası sanki iyi gibi. Ya bana bir gölgelik lazım ama karakter şu an yanıyor abi. Acil bir şekilde şunu alalım elimize. Hatırlıyorum bazı şeyleri. Yaktık. Şu eti. Harikasın. Hatta bir et daha atalım biz oraya. Yengeç nasıl olsa dolu. İleride balık malık yakalarız. Kendimize bir motorlu şunlardan gel canım. Gel bakayım. Ops. Abicim. Abi. Kurban olayım bak öyle değil. Neyse sıkıntı yok. Abi bak. Basılı mı tutacağız? Ha, basılı tutuyorum ama yani saçma saçma şeyler yapıyor. Diğer yengeç nerede? Nasıl lan? Onu niye buraya atmış bu? Allah Allah. Ağaca tırmanıp kokonat topla diyor ya. Tırmanmaya gerek var mı? Direkt buradan da alabilirim. Bıçakla aç, sonra iç. Anladım. Şöyle attım. Bıçağı. Gel oğlum buraya. Durur musun? Dur. Aa, sanki bu olmadı ya. Acaba kabuğunu mu soyacağız sadece? Bir dakika lan, etim. Bunu da ye. Ee, açlık durumum ne bu arada? Açlığımız iyi de şu S P F miydi? Nedir bu? Güneşten korumayla ilgili bir şeydi bu. Baba dur baba. Dur baba dur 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 dur. dur. Gölgeye git. Bu gölgede yükseliyor mu? Toparlanıyor mu? Abi bize gölge lazım. Adam yandı yandı. Abi bize gölge lazım. Kurban olayım. Ee, bir dakika. Önce bir tane Hindistan cevizi lazım. Şunların gölgesinde takılabilir miyim? Bak bura gölge. Ne alemde? Düşmüyor da çıkmıyor da. Allah şu an düşüyor. Yanıyoruz lan biz burada. Neyse dur şunu alalım. Çok fazla vakit kaybettik. Bırak. Vur bıçağı. Tamam. Al tekrar. Şimdi oldu. Şimdi shelter yap. Tamam ağaç keseceğim. Oho bana bayağı iş çıkarıyor. Abi denize mi girsek ya? Hayır adam yandı yandı şu an. Vallahi yandı. Şu suya girsek bir rahatlar mı acaba ya?
Vallahi rahatladı bak bak. Suyun içinde bir tık rahatlıyor gibi. Yalnız çok fazla uzaklaşırsak. Aa sardı. Fish. Fish fish alamıyoruz mu? Fishing. <laughs> Burada bir şey var mı lan? Geldik ama. Hoş. Olsun, önemli değil. Maksat bizim şu an rahatlamamız abi. Karakterimizin bu yanma güneşten ötürü yanıyor şu an. Ee, bakalım. Yani şu an çok da kötü serinlemeyiz yüreği ya. Bizim hakikaten bayağı bir karakteri serinletmemiz gerekiyor. Bunun için level up physical. Abi ben yani burada çok fazla vakit harcıyorum ama. Aha buralar gölge. Tamam tamam, şurada dursak bir şey olur mu? Gayet iyi. Açlığımız iyi, susuzluğumuz da fena değil. Palmiye ağacı toplamamız için bize bir balta lazım galiba. Balta nerede abi? Burada axe. Aa bak ne? Leather. Deri var mı? Deriyi biz nereden alacağız acaba? Deriyi nereden bulacağız? Şurada var mı? Deri. Ee, bu kapalı. Farm kapalı. Taş ve halat. Şimdi evvela halat yapabiliyoruz. Tamam. İşte bu. Lan çok kolay oldu be. Malzemeler olunca şu bir dakika. Bu arada bir saniye. Şu şunu atalım şuraya. Bunda neler var hiç bakmadık. Oy canını yiyeyim senin. Oy oy oy. Scrap yemek memek güzel. Güzel malzeme atabiliyor muyum ben? Bunu görüyorum. Bunu attık. Ee, bunu da atalım. Tamam, önemli değil. Kalsın burada. Şimdi bana ne demişti bu? Şunları kes dedi. Keselim baboş. Bugün kesecek inşallah. Tamam. altı, yedi. Oğlum kaç vuruş lan bu? sekiz, dokuz, on. Oo, bak şimdi oldu. Şimdi shelter yapacağız. Ne diyor? Shelter yap kendine bir tane. Nasıl yapıyorduk? Şuradan bir şey yapıyorduk galiba. Yaprağımız var. Çubuğumuz lazım. Ee, şeyde de var. Çubuk şunlardan alırız herhalde. Yanlış bilmiyorsam bunlar bir daha kırılıyordu. Evet. Tamam, çubuğu hallettik. Burada da bir tane halat görmüştüm. Onu da aldık. Hemen shelter'ımızı yapalım. Ee, nereye yapalım? Ateşimiz burada ya. Ateşe yakın olalım. Yani şu, şu kısım iyi. Şimdi önce bir sevleyelim. Sonra uyuyoruz mu? Uyuyamıyoruz şu an çünkü gece olmamış. Ne diyor bize? Su şeyi yapalım bir tane. Su için. Water still. Su stili. Hmm, üç tane taş, bir tane kumaş, bir tane halat. Bundan nasıl istiyor? Coconut flask. Demin gördüm herhalde onu ama dur bakayım. Şimdi taş toplayacağız. Ee, bir de şunlardan mıydı? Yük kafa. Oo tamam. Tamam. Halat işini çözdük. Lan nereye gittiniz oğlum?
Halat. Ee, bir tane halat yapabiliyorsunlar değil mi? Ha. Acı. Heh. Tamam, başka yok. Şunu da al ya. altı yedi tane oldu galiba. Bebeğim gel. Şimdi halat işini çözdük. Ee, başka yap bir halat hazır elimizdeymişken. Halat işini çözdük. Kumaş, taş ve coconut flask. Flask mı? Neyse o neydi? O bir halat da ona lazım. O zaman bir halat daha da. Tamam. Taş lazım. Bu arada ha, gel, gerçi güneşten yana sıkıntımız kalmadı herhalde. Taş bulduk. Yalnız adanın kaynakları tükendiği zaman bize sıkıntı çıkaracak şey, al bunu da yavrum. Başka adalara gitmemiz ne lan? Ne ya? Bir garip geldi. E, bu adanın kaynakları tükendiği zaman ben ne yapacağım? Muhtemelen. Ne yapacağım? Yani muhtemelen değil. Yani seve seve başka adaya, <laughs> başka adaya gidip keşif yapmam gerekecek. Şimdi yeterince taşım var. Şimdi şöyle yapacağım. Bakalım taş sayımız nasıl? Kurtarıyor mu? Taş sayım kurtarıyor. Kumaş lazım. Coconut flask lazım. Ondan yapabiliyordum herhalde ya. Ee, şuradan bakalım. Oha, kaplanmamış coconut istiyor. Kaplanmamış coconut'ı kim bulmuş lan? Şey yani soyulmamış. Kaplanmamış nereden çıktı ya? Şöyle yapacağım. Şurada var mı? Maalesef yok. Elbet bir tane buluruz ya. He? Allah'a buldum. Allah'a dedik. Kötü oldu. Çık bakayım abicim. Nasıl çıkıyoruz? Oğlum bu ağaca bir yer çıkıyordu sanki bu ya. Bak benim canımı sıkma. Daha çıkıyorduk bir ara ama çıkamıyoruz herhalde. Are you ready? Oğlum ufak bir ağaç yok mu ya? Bir tane ya. Bir adet ya. Ah be abi. Ah vallahi burada var. Tamam. Var mı burada? Hop sen de tamamsın. Dur oğlum. Şimdi seni şöyle koyalım. Şuraya tabağı açalım. Bizim çantamızdan buraya gidebilecek şu var. Şunu al üzerine sen. Tamam. Şimdi şu su şeyini yapıp öyle yatalım istiyorum. O kumaşı nereden bulacağım kral ya? Kumaş nereden bulacağız abi? Lütfen bir kumaş lazım bana. Orada bir taş gördüm. Burada da bir taş var. Şu taşı da alalım. Aha. Kumaş var lan. Ne atalım? Atla bunu. La oğlum.
Neyse taşları al. Aha bir tane burada varmış. Dur lan dur, yanlış oldu. Üzerimizden bazı şeyleri hemen atmamız lazım. Atıp yatmamız lazım. Şimdi bir dakika. Atacağım şeyler şunları bir at abi. Şunu bir at şuraya. Sonrasına e, şunu at. Önemli değil. Etleri atalım. Lan çiğ çiğ et mi yenir? Allah'ım ya Rabbim ya. Gittik yanlışlıkla eti çiğ çiğ yedik ya. Vallahi billahi. Lan kendi kendimizi öldüreceğiz ya. Yengeç mengeç değil, biz kendimizi öldüreceğiz ya. Oğlum yere atayım diye alayım dedim, gitti çiğ çiğ yedi eti ya. Ama bu arada gemi uzaktan çok renderlamıyor ya. Tamam abi bence yatalım. Değil kardeşim. Böyle gel. At suya. Bir, iki, üç tane al. Tamam şimdi yapabiliyor muyum bebeğim? Tamam şunu al, nerede o? Ee, şunu al. Artık bir zahmet yapalım be oğlum. Oy susamış karakter. Su işini hemen halletmemiz lazım. Yaptık mı? Halat mı yok işte? Ne, ne yok abi? Level iki mi? Şaka mısın? E tamam yatalım o zaman bir. Sleep. Nasıl level iki abi? Bana görev olarak bunu veriyorsun ama diyorsun ki biz senin level almadın. Level almadan o zaman ben nasıl görevini yapacağım bunun? Şaka gibi bir şey ya. Bak bay. Aman aman elleme. Hiçbir şeye gerek yok şu an. Abi şunu lütfen. Ne, neyse tamam. At ulan ne varsa at. Nasıl atıyoruz? Bu kalsın. Abi bunları böyle otomatik atmanın bir yolu yok mu acaba ya? Ben mesela her şeyi atmak istiyorum. Sadece üzerinde ee, bunlar kalsa yeter. Benim çünkü keşif yapmam lazım. <clears throat> Ben gidiyorum abi. Aa bir dakika şeye bakmadık. Susuzluğumuz var. Derhal dönüp birkaç tane Hindistan cevizi suyu içsek fena olmaz. Su şeyini de ayarlayamadık ki arkadaş. <clears throat> Su işini ayarlayabilseydik harika olacaktı. Ama yani bana dedi ki senin levelin yok kardeş, sen nereye su, su kim? Oğlum sen ne arıyorsun burada? Ben burada zaten köpek balığı gelecek diye üç buçuk atıyorum. Var mı bir şey? Var. Kelle. Bir, bir adet kelle bulduk. on numara ya. Bütün yani hayatımızı... Bir dakika burada bir şey var. Ya bu parçalar ne işe yarıyordu ya? Tek, tekne motor yapıyorduk da.
Bildim şunları, aman aman. Var mı burada bebeğim bir şey? Tabii burada da ooo çok güzel bir baş daha. Harika. Tamam abi, biz daha sırtımız yere gelmez. İki tane baş bulduk ya. Artık sırtımız yere gelmez. Oo. Aslında bunu alalım ya. Bir dakika. Bir dakika. Kalk oğlum. Benim bunları alıp oy ulan bunlar bana ne yenir ha? Vatoz mu? Dur dur dur. Al bunu da. Kutu halinde alalım abi. Başka belki bir işim. Ayağım ağrıdı lan, ayağımın üstüne oturmuşum. Anam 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 anam. Yavrum bir saniye canım benim. Level up. Up. I wanna fishing. Aa, bir saniye. Bunlar ne işe yarar? Hiçbir fikrim yok. Aha vallahi dürbün buldu. Abi. Çok güzel malzemeler çıkarttım buradan ama. Burada benim şeyim sorunum. Ben bunlarla muhtemelen neler yapabiliyorum hiç fikrim yok. Muhtemelen diye bir şey yok. Zaten ne yapıyorsa. Ee, bunu alalım. Ee, bir dakika, şu kumaşı aldım. Yer yok. Banta ilgili yer var. Kumaşa yer nasıl yok ya? Kumaşa yer ya nasıl yok abi? Bir gündür hayattasın. Tamam. Biliyorum. Şimdi şu konteyner şöyle atsak. Şunun içine ee, bir dakika. Şimdi alır mı bunu? E, bunu alırsa hemen gidelim. Tamam. Başka bir şey var mı burada alabileceğim? Yok. Şimdi bizim bunun alt katı da var. Alt kata girmeden evvel şu içeriye de bakar. Oo. Burada bayağı loot var abi. Şimdi daha bu giriş kat. Bir de bunun üst katı var, alt katı var. Ben bu gemiyi sağlam bir lootlayayım. Ee, karakter bu arada bayağı bir acıkmış olabilir. Babacım yürü, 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 hızlı hızlı yürü. Köpek balığı, köpek balığı vardır muhakkak. Ya bir tane vardı galiba. Sürekli bize saldıran bir köpek balığı olması lazım. Ya şu an kendini deliliğe vuruyor ya da bizle ilgilenmiyor, bilmiyorum abi. Oh şöyle gel abim. At buraya. Bunu da at. Aa, tamam. Sen gel. Elektronik malzemeler burada kalsın. Yani şunlar bunlar kalabilir burada. Ee, benim üzerimdeki malzemelerden şunu atarız. O bir dakika. Bunu, bunu, bunu at. Aslında bir dakika. Bunu alalım. Bunu da alalım. Merak ettim çünkü. Bu ne abi? Aa yarıyor lan. Aa.
Çok iyiymiş bu. Kalsın, bunu kullanırız. Orada da bir gemi batığı var. Tıpkı bunun gibi. Neyse tamam. Şimdi gelelim hayatın gerçeklerine. Şimdi biz nerede kaldık? Bir shelter su... Bunu yere mi attım lan? Yere atmışım. Cloth'u al. Taş al. üç tane. Başka ne istiyordu bizden şey için? Su arıtma için. Ee, coconut şeyini istiyordu. Şu, şu muydu? Flask. Okey. Şimdi yapabilirim miyim? Abi hala level iki diyor ya. Hala level iki diyor bana ya. Tamam abi lütfen artık şunu bir yap. Aradan çıkart ya. Hadi hadi kurban olayım. Su içeceğiz. Su içmemiz lazım yoksa biz yani gideceğiz. Koy şuraya. Adamsın water style. Var mı elimizde yaprak yok. Bizim bir yaprak e, şunlardan getirmemiz gerekiyor. Şöyle alalım şunu. Şu ağacı yok. İleridekini alalım ki bize. Bu arada susuzluğumuz çok had safhada. Safhada. Space. Aa, ağaca tırmanma var. Şöyle bakalım. Oy. Oğlum ya korkuyorum bir şey olacak diye. Şimdi bizim şu yapraklardan alıp su işini halletmemiz lazım. Bir an önce bak diyor ki ee, tamam yaprak ekle diyor. Bir de su iç oradan. Tamam içeriz abi, sıkıntı yok. Kardeşim lütfen. Hemen bir an önce halledelim şunu da aradan çıksın be. beş, yedi, sekiz. beşten altıyı saymamıştık. Kardeşim e, su oldu mu inşallah maşallah. Şöyle mi yapacağız? Evet. Ekle. Ekle. Tamam. Su durumu sıkıntı. Hemen şu kokonatı alıp yere at. Bıçak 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 geçici olarak da olsa. Tamam. Al bunu kral. Susuzluğumuz ne? İyi bir kademe olsun bizim olsun. Ee, su buldu mu bu arada? Of, bir de buradan iç. Hoppa, ne kadar? İki kademe. Hamur yap, zemin yap. Tamam, bir tane bize diyor ki şu an çekiç yap kendine. Yap bir halat. Yap şimdi şuradan bir tane de çekiç. Ee, foundation. Nasıl yapıyorum? Tamam. Buradan yapamıyorum o zaman. Ee, ha, anladım. Dört tane çubuk lazım. Çubuklarımız burada mevcut. İyi de ben aslında bakarsam ben bunu istemiyorum ama hani madem bize bunları görevini vermiş yapalım. Ben şu kısma bir tane foundation yapayım o zaman. Odundan da olsa. Ee, nereye yapacağız? Ha, düz alan istiyorsun. Peki şurası iyi gibi. Şöyle iyi mi sanki? İyi ya. Ben aslında şunu istiyorum abi. Tutorial'i bitirdik.
Bu kadar mı? Aslında fena değil. Yalnız benim istediğim şey e, adaya yerleşmek değil. O kadar çok araştırılacak şey var ki abi. Benim istediğim şey bir tane büyük sal yapıp aynı Raft oyununu biliyorsanız onun kafasında yani salın üzerinde bir yaşam alanı kurmak. Büyükçe bir sal yapıp üzerine oda yapıp sandıklarımızı üzerine koyup bütün malzemeleri, ekipmanları üzerine koyup ve motorlu bir sal yapıp. Ama hani bu odada en azından yani şu anlık bence yeterli düzeyde gelişimimizi yaptık. Abi şu gemiyi bir araştıralım. Gemiyi araştırdıktan sonra bölümü noktalandıralım. İkinci bölümde de odaklanacağımız şey e, sal yap. Ama yani böyle tırışkadan değil. Yani zaten ooo orada bak orada orada orada. Kaç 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 gelmeden gelmeden yürü oğlum. Döndü döndü döndü. Ama yani teknenin içine girersek gelmez herhalde diye tahmin ediyorum. Zaten buraya gelemez. Sığ, sığ burası. Tamam biz şimdi şu içeriye bakacaktık. Yukarıya bakacaktık. Bir de aşağısı var buranın. Biz evvela şuraya bir girelim. Şuradaki konteynerden başlayalım. O ışık güzel, işimizi görür. İşte bu letter. Kompasa gerek yok. Kalsın kumpas. Çünkü zaten her yer kumpas. Yakıt partisi. Ya bunlar ne işe yarıyor? Biz bunları elimize alıp pili var mı acaba bunların? Neyse yoksa bile adayı ışıklandırırız abi, bir şey olmaz. Bizim adaya değerlendiririz. Tahta bir konteyner bulursak hemen onları orada de... Abi riskli buraya girmek aslında. Al bunu. Var mı başka bir şey? Bak buradan çıkamazsak büyük patlarız. Aa, yok bir şey çık. Çık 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 çık. Büyük patlama ihtimalimiz var burada. Bir nefes al. Onlar da herhalde salın altına koymak için malzeme. Buradan geldim ben. Peki tamam. Sakin. Panik içerisinde gidersek büyük sıkıntı yaşayabiliriz. Şimdi gel abi. Ee, oksijen durumumuz gayet iyi. Şunu al. Hiç uğraşma. Hiç uğraşma. Hiç uğraşmayalım. Burada lastikler var. Yalnız boğulacağız. Çıkmamız lazım. Çıkmamız lazım. Çıkalım abi. Çıkalım abi. Çıkalım abi. Oraya. Tamam. Sakin. Nefes al. Nefes al. Nefes al. İyiyiz. Dal abi. Sarı olan mı bizim oksijen acaba? Onu anlamadım. Muhtemelen sarı olan oksijenimiz. Burada bir şey var mı? Oy abi. Hayır hayır hayır. Çık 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 çık. Boğulduk boğulduk boğulduk. Vallahi billahi boğulacağız. Çıkmamız lazım. Ama orası çok derinlere gidiyor. Biz oraya nasıl gireriz? Yağmur mu yağıyor? Ne biçim şey lan? Aga biz oraya nasıl gideriz? Oy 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 oy. Sel bastı abi. Teknenin ikinci katına çıkalım. Alt katı araştırmak yerine direkt güverteye.
Bakmak daha mantıklı sanki. Şu konteynerlara bakamadım ya, ona biraz kafam takıldı. Dürbün, kumaş, yakıt al, e, alamıyorum. Yalnız ben burada kaldım. Abi bir dakika lan. Ha. Aha vallahi hava tankı. Oo leşik. Benim elimdeki malzemelerden şuraya atabiliyor muyum? Şunu attık, şunu attık, şunu attık. Ee, bunu atamıyorum. Tamam. Ben buna malzeme atabiliyor muyum? Atamıyorum. Yani niye bu kadar her şeyi al... Ne oluyor oğlum? Thor mu indi aşağı? Oha. Oha. Oğlum ben buradan nasıl gideceğim lan? Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Sular yükseldi. Vallahi sular yükseldi. Oğlum köpek balığı bizi burada sıkıntıya çıkarır mı lan? Oğlum bir saniye. Ben buradan atlarım da. Bu ne biçim yağmur? Bu ne biçim efekt oğlum ya? Lan Thor sanki indi bizi burada adaya, biz burada bizi öldürmeye gelmiş ya. Şaka gibi yemin. Koş koş koş, boğulacağız koş. Bu dalgada böyle de çok güzel yüzülür ya. Yani. Abi ölüm. Vallahi billahi ya. Babacım. Çok fazla malzeme bulduk yine. Şimdi biz bu malzemelerden bir kendimize bir gelişim için bir şeyler yapmamız, bir düzen koymamız lazım malzemelerden de. Ben şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bir tanesini buraya koymak istiyorum. Şöyle. Koyabiliyor muyum? Koyamıyorum. Koyduğum zaman direkt sönüyor zaten. Önemli değil, sönsün. Ee, şöyle yapacağım. Yemek durumum nasıl? Yemek durumum iyi de su durumum kritik görünüyor. Suyumuzu bir alabilirsek şuradan su içelim. Bu fullenmiş suyumuz. İç baba, iç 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 iç. Oo, yarasın abime. Dur dur oğlum dur. Suyumuz güzel. Yemek şunu yiyelim bence. Sağlık durumumuz nasıl? Gayet sağlıklıyız. Şu an her şey yolunda görünüyor. Şimdi beyler, yalnız oyunda çok fazla takılma var abi. Yürürken yürürken ıvır zıvır her yere takılıyor oyunda.
Bu bölümü burada bitirelim. Bir dahaki bölümde şu geminin geri kalan kısmını da talan edelim. Ondan sonra abi kendimize bir sal yapabiliyorsak bu malzemelerden toparlayalım. Güzel bir zemin yapalım. Zeminin üzerinde base'imizi kuralım. Ondan sonra base'imize bu malzemeleri dizelim. Oraya yaşam, bir yaşam alanı yapalım. Gyrokopteri de salın üzerine koyabiliyorsak on numara olur. Olmuyorsa bilmiyorum, bakacağız. Ee, bölüm burada noktalandıralım. Bir dahaki bölümde de araştırmaya devam edip bu sal işini çözmeye çalışalım arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Umarım beğenmişsinizdir. Vallahi bir yorum, video atın falan demeyeceğim. Çünkü yani zaten dediğim zaman da atmıyorsunuz. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.